Ha, Beşiktaş'ta bu arada seçim vardı abi şu anda.
He, ne oldu o?
Bıraktılar galiba. Şu anda oylama devam ediyor. En son ben beşinci altıncı sandıkta görmüştüm de oralardaydı.
Haydi bakayım.
Ha, yazmışlar. Hasan Arat öndeymiş Serdar Adalı'nın. Şu an önde kalıyor demiş.
Taraftar Hasan Arat istiyordu diye biliyorum.
Evet, Hasan Arat istiyor taraftar.
Ben kaplayayım dur doktor.
Tamamdır. Ha, ikiye mi dedik? Şöyle ben gene el... Aa, burada elmas yakınmış. Elmasımız direkt yakınmış abi burada. Ben direkt şu elmasa doğru yol yapıyorum. Sen oradan abi yol seçersin artık.
Tamam. Buradan soldan geliyorlar burada genelde, elmastan değil de. Fark etmez ama.
Çapraz çapraz gidiyorum şöyle. Blok bitti. Ama şöyle alabiliriz. Geldik. Tamam, diğer sarılı da kapatmış.
Şu an o açılıyor mu şeyler, sandıklar?
Sandıklar açılıyor açılıyor. Kaçıncı sandıkta şimdi yazar.
Kim önde?
Şimdi yazar. bin beş yüz fark mı? Yani bin beş yüz fark varmış galiba. Bir öyle yazmış. Hasan Arat bin altı yüz önde yazmışlar.
Baya başa baş gidiyor o zaman. bin beş yüz bin altı yüz aslında çok değil gibi.
Hı, başa başa gidiyor ya. Ne bu ne, niye açamıyoruz bunu? Ha şeydi bu. elli yedi kaç. Şu elmas attım sandığa.
<clears throat>
Gerçi dur.
White geliyor.
Burada, burada ucuzdu. Fırın geçtim abi burada bir fırın hızlıca şey yapak diye. Ben şu an base'deyim abi.
Geliyorlar doktor soldan.
Gelsin gelsin. Şu an sıkıntı yok. Aa, bura ortaymış ya beyazların olduğu yer. Tamam, beyazı kıracak abi. Beyazı da alabilirsin aslında şu anda.
Doktor öldüm ben.
Beyazı kıracaklar. Tamam tamam.
Malzeme alıp geliyorum.
Beyazı şeyli girdi gibi sanki. Pembeli girdi diye gördüm de. Heh, pembeli girmiş aynen.
Süper.
Adamlar bana, adamlar bana fokusken arkada ben gördüm.
Dikkatlerini dağıttın doktor resmen.
<laughs> Ben orada bakıyordum. İkisine bakışıyordum. Arkalarından geçti pembeli.
Attılar bir de birini.
Oh tamam. O rakip elendiğine göre. Sarılı ne yapıyor burada? Ben bir sarılıya bakayım. Sarılı da base'inden çıkamamış abi. Sarılı rahat gibi sanki de şu anda. Bilmiyorlar galiba sarılarda.
Tamam ben ping'e gideyim bence. Bu taraftan çünkü bize geldi artık. Ben de öldürdüm şimdi.
Tamamdır. Aha.
O yüzden yüzde yüz gelir bize.
Pink oradan zorlayacak gibi. Sarılı pek daha base'inden çıkmış değil. Yatak batak kaplıyorlar.
Oo ya acayip kaplamış pink ya.
Defans falan yapıyorlar. Şey mi çıktı acaba gene onlara? Koruma basak. Bir bundan basak.
Lan ölmedik mi? Yaşıyor musun lan sen? Bu ölmedi mi?
Şöyle malzeme attım ben yine.
Ah. Abi kırmızı kutuyu üç defa şimdi iki defa. Bu ne demek ya? Oğlum ne diyorsun? Böyle şey mi olur?
Ayrıca şans bloklarından çıktım fark ettiyseniz. Herkes anlamamış hala herhalde.
Ha. Aa şu an normal mi?
<laughs> Doktor doktor.
<laughs> Ben, ben normal abi şans bloktan aynı şekilde oynadığım için.
Şans bloklu modu şans bloğunu çok açacak, açacaksan iyi oluyor.
Biz ben.
Şimdi yayında açamıyorum, okuyamıyorum falan.
Ne var ne yok anlaşılmıyor.
Aynen. Yani okumak, bakmak lazım, kullanmak lazım.
Aha, yeşiller şeye daldı, sarıya daldı.
Yeşil, yeşil de bayağı iyi be.
Yeşiller sarıya daldı.
Pink bayağı şey topladı ya.
Bitirdiler sarıyı. Şeyden gelecek abi, yeşiller bize sarı tarafından gelecek gibi. Ona dikkat etmek lazım.
Tamam.
Bakıyorum sol tarafa doğru.
Ben Pink'e gene bir deniyorum.
Ortaya bu arada geçen var mı? Ortaya kimse geçmedi böyle.
Uçtan açsam şöyle. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Şimdi bundan koy.
Çok güzel be. Nice. Yeşilli sıradaki direkt.
Ah.
Yeşilli yakın kaldı.
En azından kırdım.
Base'desin abi herhalde değil mi?
Base'deyim şu anda.
Tamamdır. Ben gene şöyle elmas falan çıkıyorum.
Soldan biri geliyordu. Sen misin doktor bizim soldaki?
Ha, sola, sola, soldaki benim.
Doktor sen zırh oldun mu?
Şu an olur mu hemen şu yan taraftan hemen.
Ben oldum, sen ol istersen.
Tamam, ben yan tarafa geçtim, sen al oradaki malzemeleri alacağım. Sol taraftan direkt alacağım.
Harcadım harcadım. Ben yeşile gideyim bence ya.
Ha yeşilli, yeşilli sıkıntı.
O pink gelir mi acaba bize?
Şu an pink tarafından abi. Gelirse ben şey fireball falan var.
Oo. Tamam. Bura sarı.
Base'e döneceğim zaten şimdi. Biraz elmas aldım. üç tane çıkmış. Şimdi dönüşe doğru döndüm. Şuradan toplayak biraz malzeme. Bu ne? Shopping. Epic gift.
Trap açmışsın, tamam.
Epic gift verdi bana. Ne işe yarıyorsa bilmiyorum.
Yeşil bu tarafa kadar gelip buradan bizim tarafa gelmemesi iyi şans. Pink team elendi, tamam doktor.
Orada ta, orada yol yoktu ya. Yol olmadığı için gelmedi oradan da. Ama yeşilli sıkıntı biraz. Yeşilli iki kişi geziyorlar. Boşluğunu gördüğümüz zaman aslında direkt alsak yeşilli.
Yeşilin biri base'ine dönüyor.
Tamamdır.
Beni de gördü sanırım, evet.
Şimdi yani bize birkaç bir şey daha geliştireceğim. O ne? Arkada bizim bir şey patladı. Base'in arkasında. Adam mı var? Yok.
Aa, açıldıydı be. Ya bloğum biraz fazla olsa kırdım ha.
Base'den direkt topluyorsan malzeme topla malzeme.
Doktor geldi biri.
Abi geldi. Tamam tamam geri kaçıyor.
Şurada şurada şurada.
Abi bir şey atmıştı. Arkaya arkadan dolanıyor abi zaten.
Geldim ben de. Süpersin be doktor.
Git diye geliyor bir de. Bak gitme de tam şurada kaldı.
Aşağıda. Şurada hemen bizim base'in arkasında abi. Bizim base'in hemen sola altında.
Tamam geliyorum. Yeşil gelecek bize ya. Bu oyalamaz keşke bizi. Aa! Lan!
Öldürdüm abi.
Aşağıda düşmemiş miydi aşağıya?
Öldü mü? Yok işte o köşeye tutunmuş.
Doktor sen zırh ol bence bak.
Düşmüştü normal.
Canın çok az kalıyor senin.
Tamamdır. Oldum oldum direkt şimdi.
Öldürdüm elemanı bu arada rahat.
Tamamdır.
Ama yeşili bize hedef gösterdim.
Tamam.
Dedim ki aa geliyor yeşil.
Tamam yeşili zaten gelecekti o belliydi ya.
Öldürdüm.
Çok güzel.
Şu dört taneyle. Diğeri yok piyasada. Dört taneyle de bir koruma falan bir tane daha geliştireyim.
Tamamdır.
Koruma iki oluruz, mükemmel olur. Şanssızlığım şaka mı?
Şu an zırh oldum bu arada ve T N T falan alabilirsin direkt rahat rahat. T N T falan topla abi istiyorsan sen de direkt.
Şu an kapışma halindeyim. Aa!
Öldü bu da.
Herifler gelecek soldan.
Tamamdır. Hiç malzeme çıkmıyor ya. Şu iki malzeme
Geldi herifler doktor.
Döndüm döndüm döndüm.
Yukarı çıkmaya çalışıyorum. Girdi base'e.
Döndüm döndüm. Dönüyorum dönüyorum şu an. Geldim gibi.
Bir dakika. İstediğini vermeyelim.
Tamam.
T N T'si yok aslında.
Tamam ben geldim abi base'e.
Sırf hava yani.
İki emerald'ı da atayım şuraya. Tamam. Sana da attım iki emerald. Gelsin abi gelsin.
Bloğum yok ya. Allah'ım. Alttan gelmiş.
Öldü öldü.
Süper. Bir tane de diğeri daha geliyor.
Peki öldü. Hı. Bir daha mı geliyor? Nerede? Ha işte. Aşağı düştü. Su mu var onda, ne var öyle? Su şeyi çıktı onda düşünce. Gel.
Gelmiyor mu?
Ha şey fireball attı. Arkamdaki şeyi görmedi abi.
Tamam. Süper.
<laughs> Arkamda seni görmedi direkt daldı. <laughs> Abi biz elmas toplamamız lazım. Elmas az kaldı. Elmas az kaldı. Yalnız fırında deli malzeme var abi.
Geldi diğeri de.
Fırında istediğin kadar şey.
Gördüm gördüm chest'te.
Chest olmuş.
Yeşile biri gitsin be. Gri bize değil, yeşili yeşile.
İki tane aslında emerald atmışlar. Bir invis alsan aslında direkt gidebilirsin.
Hah dur, yeşille gri kapışıyor. Hemen faydalanmak.
Hop. Oo güzel yere durdu abi. Gelsin gelsin.
Tamam.
Gelemedi.
Beni şey sandı ya. Cuvata.
Invis alsan aslında direkt halledebilirsin abi.
Diğer yeşil de geliyor. Şurada bir durayım.
Tamam.
Canım az. Taktik yapmam lazım.
Tamam.
Toplayık şunları tak.
Oğlum niye bu kadar çok şey oluyor ya? Anlamadım ki yani. Çok fazla kill alınıyor. Çok fazla kapışma oluyor. Bir türlü bitmiyor herifler.
Anlamadım. Normalde öğlen oynadığım zaman bu kadar olmuyordu ya. Şimdi millet şey mi geldi acaba? Kaç kiralıkları yazıyor mu ki bunlar? Acaba gene on bin kil, on beş bin kiralan tayfalar bunlar.
Ya bilmiyorum ki doktor, öleceğim ah.
Vurdu mu? Nerede onlar? Şu, şu va- e, şey ya. Gri ortayı bayağı topluyor. Gri sıkıntı olacak bize.
Valla biz evet biz bir kişiyle uğraşıyoruz hep. Millet orta yiyor sırada.
Gri, or gri yedi ortayı bayağı bir.
Arkadaşlar şu nerede bu nerede şu nerede bu nerede diyenlerin soruları siliniyor. Soru sorduğumda niye siliniyor diyen gördüm. Herif soru sormuş sadece diye. Ee, bütün yayın hayatım boyunca iki buçuk üç yıl, üç, iki yıl mı oldu? iki yıldır aynı soru sorulmasından bıktığımız için cevaplaya cevaplaya. Moderatörler neyin silinip neyin silinmeyeceğini biliyor abi. Çok itirazınız varsa izlemezsiniz, olur biter. Sadece soru sormuş da bilmem ne yapmış da. Bıktık oğlum aynı sorulardan. Yıldık hani. Kırıldık bu arada.
Yok yok yok.
Muhtemelen öyle bir şeydir.
Ben kaçtım.
Görmedim çünkü. Her zaman aynı soru aynı soru aynı soru, hepimiz bıktık. Bütün chat sıkıldı, ben sıkıldım, artık yeter.
Aşağı atladı, aşağı atladı. Kırıyor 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 kırıyor.
Yetemedim. Hah yettik, tamam.
Heh, tamam öldürdüm öldürdüm.
Çok iyi.
Aa, son anda var ya. Şöyle şurayı
Yani artık yeter. Her her yayın aynı muhabbet. Her yayın aynı muhabbet. Bir şey sordu da niye sildiniz? Bir şey sorduğumda niye sildiniz? Sıkıldık da yeter. Aa. Bir de hepsi farklı insanlar herhalde. Çünkü bitmiyorlar bir türlü.
şu yeşilliği halletmek lazım. Boş. Geçmiş geçmişte kalmıştı.
Ya hayır abi, sen istediğin kadar şu nerede bu nerede cevap ver doktor. Bu cevap vermekle alakalı değil, biliyor musun? Sonu yok ki bunun. Ben yayın açacağım. Şey. Şey olmasını bekliyor herhalde. Her gün günlük yayın açıp arkadaşlar şu şurada bu burada haberiniz olsun. Bitti. Tamam yayın, hadi hoşça kalın. Ama şu şurada burada haberiniz olsun.
Günlük bülten. Günlük bülten. Dayım tarlada.
He.
Mıstık işte.
Günlük şey e, rutin bilgi veriyorum. Açıyorum yayını. İnsanların nerede olduğunu bilgilendirip geri yayını kapatıyorum.
Abi, günlük haber bülteni. Günlük haber bültenimiz buraya kadar.
Valla.
<laughs> Sırada spor.
Ya yayın ona mı dönsün yani, anlamadım ki.
Yani. Sonra sırada spor haberleri.
Daha ne kadar bir açıklama yapmamız lazım mesela, ne dememiz lazım en son? Mesela bir daha aynı soruların gelmemesi için. Bunların mantığı aynı soruların gelmemesi için onların videolara geliyor olması lazım. E adamlar gelmiyor. Bitmiyor o zaman, bu sonsuz yani. Sonsuz bir döngü.
Abi dayı nerede diyor mesela, atıyorum. Arkadaşlar dayı köyünde işte işleri var, gelemiyor, tamam. Ertesi yayın abi dayı nerede? Arkadaşlar dayı işte köyde işleri var, gelemiyor. Abi dayı nerede? Arkadaşlar. Bu şekilde mükemmel bir sabır örneği göstererek bütün yayınlarda aynı şekilde cevap verilmemizi bekliyor. Ondan sonra yazan adamı siliyorsun. Adam ondan sonra şey diyor. Bir soru sorduk, silindik.
Enteresan abi, enteresan kafalar.
Vallahi yemin ederim bilgilendirme yayını. Bilgi, A D Ş ile bilgilendirme hayatı, doğru söylüyorsunuz.
Şu sandıktan abi al malzemelerini bu arada. Direkt halletsen istiyorsan orayı. Sandığa bıraktım ben malzeme.
Ya aslında halletsek aynen hallederiz doktor da.
Sandıkta var, emerald falan bırakmıştım sandığa.
Ulan hepsini harcamışım ya. Tam lag girdi bir şeyler alırken dayanamadım, hepsini aldım. Çok saçma sapan <laughs> şeyler aldım.
Topla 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 topla.
İnşallah inviz almışımdır. Almışım. İyi bari.
Çünkü, çünkü sağdan soldan bir şeyler toplayalım kadar toplayayım şu anda.
Doktor bize gelmeye çalışıyor gene eleman.
Aa dön, dönüyorum zaman. Döndüm seri. Heh düştü düştü. Daha düşmemiş.
Öldü öldü. Şunu. Şşş. Benim ölmemem lazım.
Döndüm döndüm ben de.
Ah.
Tabii sen de sıkıntı yok. Heh, tamam güzel.
Ulan ölürsem malzemelerim gider.
Onu öldürünce niye su ses çıkıyor?
Ölürsem malzemelerim gider korkusuyla herkesi öldürdüm.
Öldürünce su ses çıkıyor. Attım gene malzeme bir şey. Burada.
Vallahi kelime filtreye eklemek aynen Nihat mantıklı aslında.
Gene geldi.
Sen ekleyebilirsin ya ben ekle. Ya dayıyı bile filtreye eklettirecekler ya bana, helal olsun ya. Başka bir şey demiyorum ya. Dayımla sürekli konuştuğum adam yani. Tamam doktor, öldürdüm gel.
Öldü mü abi? Ver.
Bitti bitti.
Alalım malzeme. Malzeme bol abi sandıkta. Ben alıp alıp sandığa atıyorum zaten şu an. Dolu şey malzeme var.
Geldi gene eleman. Abi bunlara şu gri gitse keşke ya.
Abi. Ya gri de ortada gelişiyor. Ortaya topluyor ya. Sen bunlarla ilgilenirken ya şey malzeme topladın mı?
Şunu, şunu biri kırıyordu.
Hayır hayır hayır. Evet, şöyle bak.
Yok yok.
Tamam gittim o. Yok gidemedim.
Bunlar korumayı mı çok geliştirmişler ya?
Gel hadi. Tamam öldü öldü. Biz elmas alamadık ya sol taraftan. Ben şimdi elmas almaya gidiyorum abi. Sen herhalde gelemez.
Biri daha burada gene.
Şu an elmas alıp bir geliştim abi, bizim koruma geç kaldı. Ben çünkü ortaya gidip şey toplayınca, toplayınca elmaslar artık kaldı.
Doktor ikisi de bizim yan base, haberin olsun.
Hemen şimdi dönüş yoluna geçtim abi. Elması aldım. Dört tane elmas çıkmış. Hemen geldim.
Doktor ben salmak zorundayım artık.
Tamam geldim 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 ben. Beyza. Sen gidebilirsin abi. Geçeceğim şu an köprüyü. Düşmezsem sıkıntı yok.
Hah, şu an geçebilsem şu an kimse yok. Base'de
Aa! <laughs> Bloğun içine sıkıştım.
Ne oldu? <laughs> Haydi. Aa, ikisi de geliyor. İki yeşil de geliyor. Ya şu gri ne yapıyor şu anda ya? İki yeşil de geliyor abi şu anda. Bunlar ne yapıyor diğer tarafta? Geldiler abi bu arada onlar.
Tamam.
Bunu geliştirdim bir tık daha.
Burada ikisi de. İkisi de elmasta.
Tamamdır.
Biri gitti.
Çok güzel. Hadi diğeri de geri kaçıyor.
Oh nasıl ya?
Ha sonunda. Son.
Nasıl ya?
Sonunda. Sonunda. Sonunda kestiler ya. Bir saattir gri ne yapıyorsa artık.
<laughs> Sıfır can ölmedi. <laughs> Sıfır canla.
Neyse neyse abi neyse. Neyse. Şimdi sırada iki rakip belli oldu abi. Onlar gider artık eğlenir öyle. Ben şöyle gene bir malzeme toplayıp geliyorum abi hemen. Aa, elmas set olmuş bu gri. Gri bize doğru gelecek abi. Gri arkamda peşimde geliyor galiba.
Gördüm. Gelmiyor, bırak doktor seni.
Bu da elmas set olmuşlar. Elmas kılıç almışlar bunlar bayağı.
Yeşiller.
Ya yeşiller bitik. Yeşillerin işi falan kalmadı onlar artık aslında. Şimdi şu an bol bol şey kasmamız lazım. Çünkü gene iki tane emerald attım abi sana. Beş tane emerald var. Bir invis jump speed çekebilirsin gene.
Tamam. Yeşiller base'ine çekildi muhtemelen.
Aha, onlar şimdi gelecek ya şey yapacak. Normal olarak da. Gri çok gelişmiş aşırı.
Sonra da vazgeçti ya. Kötü de attım gerçi de. İki kişiler mi orada, evet.
Bir şey alsan aslında abi.
Hı?
İnci minci al, inci minci çeksen. Çarpmış bakalım. Varmış. Bu da var.
Bunlar tek tek yakalamam lazım ya. Oy.
Şöyle geçirdik.
Zaten girsem de bir yapacağım bir şey yok. İkisi de iyi oynuyor ve iki kişiler. Her şeyler gelişmiş iki rakip.
Şu an işte bizim de gelişme.
Şuradan dediğin gibi malzeme alayım doktor.
Şu yeşilli bize çok şey yaptı, bizi yavaşlattı. Şu an fırında bir tık geliştirdim.
Aynen.
Ben şu elmas elmas bir şey toplayacağım yine ortadan. Emerald da getireceğim abi sana.
Tamam doktor, ben aldım ya bir sürü.
Sen de bir elma... Hı. Bir elmas set çek istiyorsan abi sen de hemen. Elmas set lazım olur çünkü.
Ayak izim gibi bir şey mi gördüm? Yok doktor, invis jump aldım ya.
Ben şey getir, emerald gene getireceğim şey yap.
Tamam.
Ben abi. Emerald getiriyorum.
Aa, orada da elmas var. Güzel, dört tane atayım bunu şeye de. Aha. Gri bize gelmeye çalışacak.
Tamam, ben hemen ortaya aldım geliyorum abi, dönüş yolundayım.
Gri ortadan bizi zorlamaya çalışıyor. Aha, yeşil de şimdi gidip griyi kırsa doktor.
Nerede?
Aşırı şanslı olmaz mıyız?
Vallahi o zaman çok güzel, çok güzel olur ya.
Doktor arkanda, arkasındası görmüyor seni.
Tamamdır.
<laughs> Helal be doktor bey.
Heh, çok güzel. beş tane şey var abi şu an elimde.
Tamam.
Nerede bizim? Şu tarafta değil mi? Bizim o taraf değil ya. Nerede bizim beş?
Dayı benim manevi dayım arkadaşlar.
Heh, burada.
Özgü dayım gibidir, severim o kadar.
Şey hediye paketi veriyor. Şans bloğu sanıyorum ya.
Yeşiller ortada.
Tamam.
İkisi de ortada. İkisi de yan yana geziyorlar. Ben bunları teke düşürürüm ama.
Şu gel abi, on tane emerald var base'de.
Doktor bir, bir tur saldırayım da şu an içtim çünkü iksirlerin iki tanesini.
Tamamdır. Aha. Al, base'de malzeme var ya. İstediğin gibi kafana göre de alabilirsin abi.
Eyvallah.
Malzeme bas.
Arkada kalanı keseceğiz arkadaşlar, unutturmayın. Hadi oğlum bir griye gidin. Griye giderlerse ellemeyeceğim. Bak griye baktım saldırıyorlar.
Gözlem yaptık mı tamamdır ya.
Abi ben üç yüz yetmiş ping falan mıyım?
Ne oldu? Ne?
Herif benim yanımdan geçti, kırk metre oldu, vurdu, kılıç salladı bana tutturdu.
Yuh.
Yani hayır. <laughs> Yanında bile olsam zıplayan adamı tutturmak da yani helal olsun. Başka bir şey demiyorum ya. Mükemmel otoklik bir şey var.
Nasıl tutturduysa o kadar mesela burada.
Çözemedim vallahi.
Bize gelen gidiyor ki. Birazdan malzeme topladım ben.
Ee, gel bakayım bir ve bir. Abin yok, abin yok artık. Ho ho ho. Koruma dört rakip yine. Yine koruma dört rakiple uğraşıyoruz.
Gene koruma dört basmışlar.
Çıldıracağım. Allah'ım artık. Allah'ım artık.
Biz de basacağız korumayı.
Herif var ya üç dört tane vurdu bana.
Ha, eksiğimiz tamam.
Herifi böyle aldım ayakta gezdirdim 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 gezdirdim.
Abi sen şuradan elmas setini çek abi istiyorsan, on tane elmas var, direkt çek elmas setini.
Ölmedi.
Elmas kılıcını çek. Tara direkt. Ben şimdi şeyde geliştireceğim korumaları.
Bugün yine koruma dört rakiplerle uğraşma günü arkadaşlar demek. Oğlum siz bize sürekli saldırıyordunuz. Siz ne ara bu kadar korumayı geliştirmiş oluyorsunuz ya?
Onlar işte boşluktan faydalanıp herhalde etrafı gezdiler. Bir ara boşluk oldu.
Çözemedim valla. Güzel de taktik yaptıydım aslında da.
Ben şöyle gene bir etrafı geziyorum abi hızlıca.
Etrafa bir tur atıyorum.
Ben yine ortaya gideyim de ortada bakayım. Abi artık olay...
Ortada
Aha yeşiller ortaya geçiyor geri. Şurada vurabilir miyim?
ortaya mı geliyorlar?
Şuradan ortaya geçmeye çalışacaklar.
Ben dönüyorum şöyle şu taraftan. Şu taraftan bizim yol var galiba. Tamam. yedi tane daha getirdim Emerald.
Arit'cim. Eyvallah abim, canlı yerim, hoş geldin.
Yani şöyle şimdi bir koruma daha basacağım. Koruma üç olacak şimdi hemen.
Tek bir tane fireball'um vardı. Gri, gri geliyor doktor. İkisi de koşa koşa geliyorlar bize. Bunlar bilerek oyalıyor.
Önümde.
Gri de geliyor bize. Yola full T N T M N T bir şey koy doktor. Geldiler geldiler geldiler. Bomba at, fireball, spam.
Hemen abi
Girmek üzereler, girdiler doktor.
Ay, bir tane öldürüyorum da bir tanesi.
Kırıldık.
Kırıldık galiba. Ah, bizim sandıkta malzemeler attıydım da şimdi. Alamadım, yetişemedim. Aha, geldim geldim geldim. Kıramamışlar da. Çok güzel. Öldü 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 öldü.
Oğlum adamlar koruma on falan olması lazım lan.
Ah, helal be. Helal be. Ah, Emerald var burada abi. Çek çek Emerald abi.
Yani koruma dört harbi bu kadar etki ediyor mu ya?
Şu an koruma üçe kadar yükseltebildim de bize. Şey.
Abi yayınlar dilersen size eşlik etmek çok güzel isterim. Sen oradayım şu an çok... Eyvallah abicim sağ ol. Zaten birazdan bu, bu oyundan sonra çıkarız herhalde. Yorulduk. Ayda adım sesi duydum ve kırıldık aynı anda.
Abi birini kırıyor. Haydi. O ben sen sandım abi orada. Aha, görünmez olmuş bu.
Abi doktor sen mi ölüyorsun?
Öldüm öldüm. <laughs> Öldüm.
Benim anlamadığım bir şey var arkadaşlar.
Görünmez olmuş başta.
Bana bir şey söyler misiniz? Ben ben mi yanlış biliyorum? Bu yeşili kim kırdı abi? Yeşili kim kırdı? Gri kırdı değil mi? Gri az önce bize saldırdığında bu yeşil arkadaş niye griye gitmedi? Oğlum gri kırdı bunları. Biz kırmadık ki.
Abi yeşiller targetçi olabilir.
Ya golem çekil gözünü seveyim. İnsanı sinir krizine sokmaya gitti. Köylünün önünde duruyor ya alışveriş yapacağım yerde.
Bu yeşiller targetçi de olabilir ya direkt.
<laughs> Vallahi bilmiyorum doktor.
Texture pack A D Ş özel texture pack.
Yeşilin canı kaç? yirmi dört abi, can da full ya.
A D Ş özel yap.
Gri de geliyor. Allah'ım. Sınanıyor muyum?
Nerede bunlar? Arkanda sağ tarafta. Sağ arkadan geliyor yeşilli.
Tamam.
Şu an altında. Görmüşsündür. Yeşilli şu an fırına gitti arkada çıktım base'deki.
Tamam. Disconnect oldu Gri'nin biri.
Diğerlerine bakayım. Gri'de şu an bir kişi gözüküyor. O da base'inde değil. Bizim base tarafında. Beyazı bizim base'den çıkmış şu anda.
Tamam.
Şu an yeşil şey gri base bomboş. Gri taraf. Kimse yok gri'de.
Demin var ya doktor, gözlerimin önünde Gri'nin bize geldiğini görmesine. Yani gri bize geliyor ne demek? Gri'nin base'i boş demek, öyle değil mi?
Evet. Ya şu an gri bu arada arkandan geliyor abi.
Gri'nin base'in boş olduğunu
Gri arkanda geliyor abi. Bir elli metre falan var aranızda.
Gri'nin base'inin boş olduğunu bile bile bize geldiler sadece. Yeşiller.
Evet. Şu an gri ortayı topluyor. Saldı herhalde sen base abi. Base'i saldı.
Yavaş kırma var, ona da güveniyor olabilirler.
Ya gri şu an ortada elmas topluyor. Şey ee, elmas diyorum. Şey topluyor. Emerald topluyor. Moderatör mıstık var. Mıstık burada. Ha, mıstık diyormuş. Nihat burada. Nihat. Nihat kılıcı keskin.
Gri team bitti.
Tam rekt. Şimdi rekt şeydi tam zamanda ölmüş. Kaldı yeşilli. Gel bakalım <laughs> sen yeşilli. Ortada bu yeşildi. Yalnız.
Tamam.
Ortada şey topluyor. Beyaz tarafa doğru. Şu an ne tarafta? Bizim base'in önündeki şu an şey tarafta. Emerald'ın orada.
Tamam doktor.
Sen Iron Golem, Iron her şeyi al abi.
Doktor malzemeyi ne yapacağım bilmiyorum da.
Çek abi istiyorsan. Bir sürü ma- çek abi malzeme. Bunda şey şu an. Demir set var. Altın elma almış herhalde. Full elinde altın elma da geziyor. Altın elmaları falan full abi sen de istiyorsan. Şu an orta tarafta.
Full full. Deli gibi malzeme. Ortada mı şu anda?
Aha şu an ortada ortada. Şu an ortada.
Neresinde ortanın?
Be beyazın karşı tarafında ortanın. Beyazın karşı tarafında kalıyor şu an. Beyaz base'in o tarafında.
Tamam.
Ya beyaz base'i görüyorsun abi. Onun hemen karşısında şu an şeye doğru.
Şu tarafta gördüm.
Bizim base'e doğru geçiyor. Elmas top şey topluyorlar. Emerald topluyor. Şeye doğru geçiyor şu an. Ee, neresi orası?
Gördüm.
Sarılı base'e doğru gidiyor. Şu an düştü mü?
Düşmedi.
Fireball jump yaptı. Şu an seri malzeme alacak abi. Hızlı gidersen aslında şey olsaydı. İnci minci atabiliyorsan abi.
Valla.
Aa çekti şey seti.
Var incim de invizim, invizim geçti ya.
Çekti set. Ha, çekti setine üst tarafa çıktı. Elmas set falan oldu bu da. Ortaya bir deli gibi alınca. Şu an üst tarafta kuleye çıktı abi. Kulenin tepesinde. Kalenin tepesinde şu an.
İnviz oldum biliyor ya.
Hı, kalenin tepesinde şu anda. Etrafa kılıç sallıyor.
Şu an kulenin orada sağa sola bakıyor. Arkadaşından herhalde info alıyor bu. Atladı aşağı.
Hadi bakalım, Allah sonumuzu hayır etsin.
Haydi. Haydi.
Mecbur kaçıyorum, canım bitti.
Fırla fırla.
Abim.
Haydi.
Ben nasıl bombaya tıkladım ya?
Bu adam canı niye gitmedi?
Elimde blok varken.
Yalnız bu adam canı niye gitmedi? Hala on sekiz kalpte kaldı. O kadar vurdum vurdum. Bu nasıl oyundu böyle?